Bahçıvan sevgili dehşet saçtı, bahçıvanlık yaptığı villanın sahibi elli altı yaşındaki İngiliz sevgilisini öldürdü, ardından da oğlunu ve annesini yaraladı. Olay Muğla'nın Dalyan beldesinde meydana geldi. kırk altı yaşındaki bahçıvan altı yıldır bahçesinin bakımını yaptığı villanın sahibi ve sevgilisi olduğu öne sürülen Katrina Anna Burry ile geçtiğimiz hafta henüz bilinmeyen bir nedenle tartıştı. Tartışmanın ardından Burry karakola gidip kendilerini ölümle tehdit ettiğini ileri sürdükleri bahçıvan hakkında şikayetçi oldu. Ailenin şikayeti üzerine jandarmanın gözaltına aldığı bahçıvan ertesi gün serbest bırakıldı. Jandarmaya şikayet edilmeyi içine sindiremeyen bahçıvan sabah saatlerinde villayı pompalı tüfekle bastı ve kadının oğlunu bacaklarından, annesini de sırtından vurdu. Yaralanan ve hastaneye kaldırılan ailenin iki ferdinin ise hayati tehlikelerinin devam ettiği belirtildi. Bahçıvansa olaydan bir saat sonra teslim oldu.